Beyin fonksiyonları için ara öğün stratejisi. üç iki bir kuralı. Ders çalışırken bir anda baş ağrısı, dalgınlık, motivasyon düşüklüğü yaşıyorsan çok büyük ihtimalle kan şekerin düşüyor. Bugün sana süper kolay bir strateji veriyorum. üç iki bir kuralı. üç ne demek? Her üç saatte bir küçük bir ara öğün yapıyorsun. iki ise en az iki ara öğünde mutlaka protein kaynağı tercih ediyorsun. Mesela yoğurt, badem, peynir, süt, yumurta gibi seçenekleri düşünebilirsin. Bir ise en az bir tane meyve veya tam tahıllı karbonhidrat ekliyorsun. Neden mi? Çünkü yapılan bir çalışmada yeterli ve dengeli beslenmeyen öğrencilerde iyi akademik performans oranı sadece yüzde elli sekiz bulunmuş. Yani öğün düzeni doğrudan başarı demek. Dengeli beslenirsen hem kan şekeri dengeni sağlamış olursun hem de odaklanman artar ve çalışırken daha sabırlı olursun. Unutma, beyin yakıt ister ve doğru yakıt eşittir başarı demektir.